Evet, bugün yine gündemle alakalı acı bir olayla, tatsız bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Çok değil, bundan birkaç ay önce ülkemizde Ahmet Minguzzi olayı yaşanmış ve yaşanan bu olay tüm Türkiye'yi yasa boğmuştu. Akabinde Ahmet Minguzzi olayı zaten yeterince insanları üzerken olayın hukuksal boyutunda yaşanan bazı şeyler de Türkiye gündemine gelmiş ve oldukça tartışılabilir durumlara yol açmıştı. İnsanımız henüz vicdanında o olayı dahi çözemezken ne yazık ki Ahmet Minguzzi olayına çok benzer bir olayla daha karşılaşmak durumunda kaldı. Gündemi takip eden herkesin tahmin edebileceği üzere Hakan Çakır olayından bahsediyorum. Yine bir yerlerde bu ülke nereye gidiyor dedirten, yine bir yerlerde adalet tam olarak ne zaman sağlanacak dedirten bir olay. Birazdan zaten çok kapsamlı bir şekilde olayı sizlere anlatmaya çalışacak ve akabinde yorumlayacağım. O yüzden şu anda lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi gelin şu olayı bir beraber anlatalım, beraber yorumlayalım. Olay 10 Ağustos 2025 Pazar gecesi Ankara Keçiören'e bağlı Etlik Mahallesi'nde Adnan Yüksel Caddesi üzerindeki bir apartmanın merdivenlerinde yaşandı. Hakan Çakır'ın annesi ve 15 yaşındaki kız kardeşi aileye ait çiğ köfte dükkanını kapatıp gece evlerine dönerken merdivenlerde oturan 14 yaşındaki Taze ve 17 yaşındaki Samet Z adlı iki kardeşe yol verme meselesi yüzünden tartışma başladı. Tartışma sırasında gençlerin anne ve kız kardeşe yönelik sözlü ve laf atmalarda bulunduğu iddia edildi. Bunun üzerine kız kardeşinin haber vermesiyle 22 yaşındaki Hakan Çakır olay yerine geldi ve gençlere annesiyle kız kardeşine böyle sözlü sataşmalarının kabul edilemez olduğunu söyleyerek tepki gösterdi. Tansiyonun yükselmesiyle taraflar arasında kavga çıktı. İddiaya göre Taze ve Samet Z kardeşler Hakan'ın müdahalesiyle karşılaşınca 5 dakikaya göreceksiniz siz diyerek tehditler savurup bölgeden uzaklaştılar. Ancak kısa bir süre sonra aynı gençler beraberindeki kalabalık destek grubuyla geri döndü. Yaklaşık 10-15 kişilik bu grup çeşitli suç aletleriyle merdivenlerden çıkarak Çakır ailesine saldırıya geçti. Saldırgan grubun en önünde gençlerin babası olan 45 yaşındaki Cemal Z bulunmaktaydı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Cemal Z'nin elinde sallama diye tabir edilen uzun bir döner bıçak vardı. Diğer şahısların da ekmek da dahil olmak üzere çeşitli bıçaklarla Çakır ailesine yöneldiği görgü tanıkları tarafından ifade edildi. Çıkan arbede sadece birkaç dakika sürdü ancak çok kötü bitti. 22 yaşındaki Hakan Çakır vücuduna aldığı çok sayıda darbe sonucu olay yerinde hayatını kaybetti. Hakan'ı korumaya çalışan 27 yaşındaki abisi Hakkıcan Çakır ile 53 yaşındaki babası Şahin Çakır da çeşitli darbelerle yaralandılar. Yaralı baba ve oğlu hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. İkili tedavileri tamamlandıktan kısa bir süre sonra taburcu edildi. Olayın ardından polis ise geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Kavgaya karıştığı tespit edilen tüm şüpheliler kısa süre içerisinde gözaltına alındılar. İlk etapta Hakan'ın kız kardeşi ve annesine laf atan Taze ile Samet Z kardeşler yakalandı. Ayrıca bu şahısların abileri Emir Z ve babaları Cemal Z ile yetkililerin ismini açıklamadığı bir diğer akraba ya da arkadaş olan UK de gözaltına alınanlar arasındaydı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan baba ve 3 oğlu mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Keçiören'de Hakan Çakır'ın hayatını kaybettiği elim olay sonrasında yakalanan 4 şüphelinin kasten hayata son verme suçundan tutuklandığını duyurdu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın olayla ilgili soruşturmayı çok yönlü biçimde sürdürdüğü ve zanlılar hakkında gerekli yasal işlemlerin titizlikle yürütüldüğü bildirildi. Evet, olay ne yazık ki kısaca bu şekilde. Alışık olmadığımız bir olay mı ya da Türkiye'de görülmemiş bir olay mı, az görülen bir olay mı? Maalesef ki hayır. Ülkemizde ne yazık ki her yıl bu ve buna benzer pek çok olay yaşanmakta. Son 1-2 sene özelinde ilerleyecek olursak ise bu tip vakaların sayısı çok fazla arttı. Bu tehlike çanlarının çaldığı anlamına geliyor fakat bu çanları kimler duyuyor ya da duyması gerekenler duyuyor mu? Asıl soru işareti burada. Ahmet Minguzzi videolarında ne söylediysek birebir bu videoda da söyleyebiliriz. Çünkü bu dosya içerisinde de o dosya içerisinde de tartışılan konu aynı. Halkın tepki gösterdiği konu aynı. Halkın yetkililerden bir adım beklediği, bir düzeltme beklediği, bir geliştirme beklediği konu aynı. Bu iki olayla beraber Türk halkının ezberine bir kısaltma girdi. SSÇ. Nedir SSÇ'nin açılımı? Suça sürüklenen çocuk. Peki gerçekten böyle midir bu mevzu? Yani bu çocuklar suça sürüklenen çocuk olarak mı değerlendirmelidir yoksa bu çocuklar direkt olarak suçlu olarak mı değerlendirilmelidir? Yasaların emrettiği şeyleri hakimler yapmak zorundadır. Bunda herhangi bir problem yok. Ki zaten kimsenin hakimlere yasaların dışında bir karar verin talebinde bulunduğu da yok. Belli ki yasalarda bir geri kalmışlık var ve bu konuda düzeltme istiyor halk. Vicdanlarını rahatlatmak istiyorlar. Bu tarz olaylardan sonra verilen kararlar hem caydırıcı olsun istiyorlar hem de insanların aklında bir şüphe kalsın istemiyorlar. Özellikle Minguzzi dosyasından beri bu konu zaten çokça konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Yetkililerin hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dahi bundan haberi oldu mu? Oldu. Peki neden hala bir şeyler yapılmıyor? Neden hala haberlere yansıdığı kadarıyla söylüyorum, bununla alakalı bir şeyler yapılacağı konuşuluyor? Türkiye'nin şu anda bundan önemli ne gibi gündemleri var? Ülkede henüz 18'ine dahi gelmemiş insanlar bir suç makinesine dönüşmüş durumdalar. Ve bu suç makineleri insanlar adına büyük bir tehlike arz ediyor. Bakın kimse farkında değil ama SSÇ diye kısalttığınız bu şey aslında çok büyük bir tehlikeye işaret. Siz SSÇ diye bir şey çıkarıp var olan cezaları SSÇ olduğu için azaltırsanız zaten o kategoriye girecek milyonlarca küçüğü suça sürüklemiş olursunuz. Çünkü art niyetli insanlar da bu yasaların farkında ve farkında oldukları için de suça sürükleme potansiyelleri oldukça yüksek. Yani yetkililer acaba şunu mu düşünüyor? Bu çocuklar bu işleri bireysel olarak yapıyorlar. Bireysel olarak yapmayan hiç yok. Bu kadar basit mi gerçekten bu işler? Böyle bir yasa korumaktan çok zarar verir. Bunun dünya üzerinde pek çok örneği vardır. Ama ne yazık ki bizde 2 senedir, 3 senedir, belki 5 senedir, 10 senedir tartışılmasına rağmen maalesef ki bu şekilde izah ediyorum ama bir Minguzzi olayı olmadan, bir Hakan Çakır olayı olmadan bu konular gündeme gelmiyor. Buradan da az önce söylediğim noktaya geleceğim. Hadi artık, hadi bir şeyler yapalım ve bu konuda kamuoyu vicdanı rahatlasın. Birileri çıkıp diyorlar ki işte yasa bu, bunun arkasında durmak lazım. Ama kendi ailelerinden biri bu duruma gelse, kendi ailelerinden birinin canı yansa, %100 olarak eminim ki böyle davranmayacaklar, bunları söylemeyecekler. Ahmet de bizim kardeşimizdi, Hakan da bizim kardeşimizdi. Onların ailelerinin üzüntüleri de bizim üzüntümüz. Birileri adına üzülmek için, birileri adına bir şeyler istemek için illa o kişilerin arkadaşımız, ahbabımız, dostumuz olması gerekmiyor. İnsan olarak da bir şeyler talep edebilir, bir şeyler isteyebiliriz. Hadi insanlığı da bir kenara bıraktım, yine bencil davranalım. Yarınlarımızı düşünerek, bizim çocuklarımızı, bizim Ahmetlerimizi, bizim Hakanlarımızı düşünerek bir şeyler isteyebiliriz. Bakın farkında mısınız bilmiyorum, çok kötü bir hale almaya başladık. Sokaklarda birçoğumuz gerçekten güvenle gezemeyecek hale gelmeye başladık. En kolay anlaşılabilir haliyle anlatmak istiyorum sizlere. Şu an bu videoyu izleyenler arasında zaten ebeveyn olanlar var, olmayanlar da var. Olmayanlara şunu sormak istiyorum. Yarın öbür gün sizin de çocuğunuz olacak. Belki bir oğlunuz, belki bir kızınız. Gelecek 14-15 yaşına. Size diyecek ki ben bu akşam arkadaşlarımla beraber sinemaya gitmek istiyorum. Veya ben bu akşam arkadaşlarımla beraber Luna Park'a gitmek istiyorum, AVM'ye gitmek istiyorum. Bunlar son derece normal istekler. Her çocuk ebeveyninden bunun için izin isteyebilir. Ben sadece şunu merak ediyorum. Çocuğunuza gerçekten sokağa güvenip, dış dünyaya güvenip izin verebilecek misiniz? Hadi diyelim verdiniz, çocuğunuz da gitti. İçiniz rahat bir şekilde evde oturup onu bekleyebilecek misiniz? Bakın bu soruya bugün dahi cevap verilirken insanlar büyük ihtimalle ikiye bölünecekler. Bazıları evet derken bazıları hayır diyecek ve bu oran emin olun %50-50'ye çok yakın çıkar. Bu bugünün bölünmüşlüğü. Bundan 10 sene sonra bir şeyler düzelmeden devam ederse bu olaylar çok daha kötü bir hale gelecek. Suçlular veya suç işleme potansiyeli olan insanlar cezalardan korkmuyorlar. Ben bugün bir şey yaparsam maksimum 3-4 sene yatarım, sonra çıkarım diyorlar. En kötüsünü yapan bile diyor ki 10 sene yatarım, 15 sene yatarım, bir tane af çıkar çıkarım. Öyle mi oluyor? Maalesef ki öyle oluyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu çok kolay bir araştırmayla sizler de görebilirsiniz. Seçim dönemlerinde çıkan aflar öyle aflar böyle aflar. Ne affedilir ne affedilmez, kime ne ceza verilir, bunlar tekrardan değerlendirilmeli, tekrardan yasalara dökülmelidir. Yasalar insan eliyle hazırlanan şeylerdir. Kusursuz değillerdir. Döneme göre, çağa göre, suç oranlarına göre değişiklik yapılabilir. Bu yasalara dört koldan sarılmanın, sanki bunlar kutsalmış, bunlar değiştirilemezmiş gibi davranmanın lüzumu yok. Yine aynı şekilde mesela bazı insanlar Avrupa'daki yasalarla ülkemizdeki yasaları kıyaslama merakındalar. Güzel merak bu arada, bir sıkıntı yok. Avrupa'yı bazı konularda, doğru konularda gerçekten ülke olarak örnek almalıyız. Ama ve lakin şöyle bir durum var. Avrupa nasıl uyguluyor, sen nasıl uyguluyorsun? Avrupa'da yaşanan olaylar nasıl, sende nasıl? Onların gençlerinin eğitim düzeyine, senin gençlerinin eğitim düzeyine. Her ülke kendi gerçeklerini yaşar. Bazı konularda Avrupa'yı örnek alalım, evet. Amerika'yı örnek alalım, evet. Gelişmiş ülkeleri örnek alalım, evet. Ama gerçeklikten de kopmayalım. Senin bugün yaşadığın bir problemi Hollanda yaşamıyor olabilir. Senin bugün yaşadığın bir problemi Amerika yaşamıyor olabilir. Onun da kendince sende olmayan bazı sorunları vardır. Onlar o konularda çalışma yapar, sen de sende olan sorunlarla alakalı çalışma yap. SSÇ diye bir şey yoktur. Ya suçludur ya değildir. Yine aynı şekilde tekrar tekrar söylüyorum çünkü bence konu adına önemli bir nokta. Siz insanlara SSÇ diye bir şeyin arkasına sığınma hakkı verirseniz milyonlarca insanı zaten SSÇ potansiyeli yaparsınız. Çünkü tekrardan belirtiyorum, art niyetli insanlar bilirler ki cezada indirim olacak. Normal bir insan gibi işlem görmeyecek. Suçlu olmayacak, SSÇ olacak. Bu konuda yetkililerin bir kez daha düşünmesi, bu konuda yetkililerin artık gerekli adımları ivedilikle atması gerekiyor. Ertelediğimiz her saniye, ertelediğimiz her dakika ne yazık ki yeni bir Ahmet Minguzzi, yeni bir Hakan Çakır olayı görme ihtimalimiz artıyor. Görmeyelim, kaybettiğimiz bu kardeşlerimiz de ülkemizde bir şeyleri düzelten çocuklar olsunlar. Bir de bilerek videonun sonuna bıraktım ama ülkemizde gözüken yeni bir rezalet var. Bu konuyla alakalı yıllardan beri isyan ediyoruz fakat hala bir çözüm bulunamadı. Türkiye'de bazı veriler yıllar yıllar evvel çalındılar ve bu verilerin çalınmasıyla beraber herkesin telefon numarasına, TC kimlik numarasına falan ulaşmak çok kolay bir hale geldi. Ahmet Minguzzi olayında bunu sık sık görmüştük. İşte aile Ahmet'in hakkını arıyor diye suçlunun ailesi, yakınları, çevresi, fanları. Bak fanları falan oluşuyor bu suçluların TikTok denilen bok çukuru yüzünden. Minguzzi'nin ailesine mesajlar atıyorlardı, tehditler savuruyorlardı. Şimdi aynıları Hakan Çakır'a yapılmış. Hakan Çakır'ın babasına tehdit içerikli mesajlar atılmış. Sonun oğlun gibi olur vesaire vesaire. Devlet milletini korumak zorundadır. Bu sert bir söylem değildir. Bu olması gerekendir. Millet devletine güvenmeyecekse kime güvenecek? Millet devletinden yardım istemeyecekse kimden yardım isteyecek? Devlet milletini korumayacaksa kimi koruyacak? Artık bu kavramların önemini anlamak lazım. Artık bu konularda bir şeyler yapmak lazım. Olaylar gerçekten can sıkıcı, tatsız bir hale gelmeye başladı. Yitip giden bir çocuğun babasından helallik isteneceğine, suçlunun ailesi gidip özür dileyeceğine çocuğun babası tehdit ediliyor. Bunun artık ötesi yok. Bunun artık lamicimi yok. Bu konu hakkında artık uzun uzun konuşmaya falan gerek yok. Bu çürümüşlüktür. Olabilir, bazı noktalar yıllar içerisinde çürüme gösterebilir. Çürüyen yeri kesip atarsın ve kurtulursun. Ama çürüyen yeri kesip atmazsan o ufak çürük her yeri sarmaya başlar. Artık çürüğümüzü keselim, atalım ve bu tarz olayları artık görmeyelim. Bu tarz olaylardan sonra kamuoyunun vicdanı rahat, suçlular da cezasını çeker vaziyette olsun. Evet, bu konu özelinde benim aktarabileceklerim bu kadar. Bu konu hakkında son video demeyi çok isterdim fakat Ahmet Minguzzi olayından tecrübeli olduğum için belki gelişmeler yaşanırsa, belki can sıkıcı başka olaylar olursa bu konu özelinde bir video daha gelir. Ama bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.